Arel tek, benle Emir birlik olup Arel'i
Yakup T V fıs çıkmış.
He
Aynen aynen.
Dayı vandal atsana ya.
Talebi alamıyorum. Öyle bir şey yapamıyorum şu an.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Arel beş biz üç.
Ya kolaysın ya. Orospu çocuğu.
Oo.
Ne oldu lan öyle?
Ay ay bana bayağı vurdun ama ay oh. Lan sen ne maymun bir insan çıktın lan.
Orospu.
Ay ne oluyor lan?
Şu an kulağım aşırı çok kötü acıyor. Ay yat aşağı Emir. Sen de yat aşağı kardeş.
Enes onu bırak. Alırsam harbiden götünü sikerim.
Oho.
Enes yap yap kanka.
Ne yapayım?
Yap yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Yap yap kalan
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yapma yapma.
Yaparım.
Bu arada beyler size çok ilginç bir bilgi vermek durumundayım.
Ne diyeceksin?
Aa!
Gel V S iki v bir iki v bir çatışma açıyor.
Arkadaşlar bu arada TikTok Corlex P U B G, Instagram Corlex B M, Barışçı'nın kuzeniyim, haberiniz olsun. Ya Enes gel çıkak kanka, daha zor rakip yok mu ya?
Helal olsun. Kanka var da Arel zorlamak istemiyor ya. Ananı sik.
Enes yüz yirmi vurdum Enes. Enes yüz yirmi vurdum. Hadi.
Aldım çıktı. Aldım ve bitmiştir.
Oha! Hepinizi teker teker. Hadi Allah'a emanet. Ben çıkıyorum. Bye.